Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Bir videoda daha yine birlikteyiz. Gündem Trabzonspor'un ekonomik ödemeleri, gündem e, Trabzonspor'da teknik direktör. Efendim Orhan Ak devam etmeli mi? Orhan Ak'la sezon sonuna kadar gitme düşüncesi mantıklı mı? Yani baktığınız zaman e, kimilerine göre bu çok yanlış bir karar, kimilerine göre e, olabilir. Ama böyle çok memnun, bu karardan çok memnun kalanı pek rastlamadım. Şimdi arkadaşlar eğri oturup doğru konuşalım. Siz kulübü doğru yönetirseniz teknik adamlarınız ya da e, futbolcularınız ya da e, yaşanan işleyiş mutlaka e, bir hedefe doğru gider. Elbette teknik adamdan teknik adama fark olur. Ama şu da bir gerçek. Yani bugün Trabzonspor'un ekonomisi çok kötü. Trabzonspor öncelikli olarak otuz bir Mayıs'a kadar yaklaşık bir katrilyon civarında bir borç ödemesi yapması lazım. Böyle bir durumda Trabzonspor'un şu anda harici olarak ekstradan bir teknik adam yükünü kaldırabilecek durumu ve lüksü olmamalı. Bu sezon hedefler hemen hemen tükenmiş. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Burada Ziraat Türkiye Kupası hedefine ulaşabilirsek ne ala. E Ziraat Türkiye Kupası'na da ulaşmak için Trabzonspor, yani mantıken baktığınız zaman teknik direktörsüz dahi sahaya çıksa uyumlu, kendi arasında birlikteliği sağlamış, kafası rahat bir Trabzonspor kadrosu yani en azından final oynaması lazım diye düşünüyorum. Hal böyle olduğunda, böyle bakıldığında teknik adamın bu saatten sonra çok önemli, bu kalan haftalar itibariyle çok önemli bir işlevi. Örnek veriyorum, yani dışarıdan bir teknik adam gelecek, e bu kadroyu çekip çevirecek. Dolayısıyla bu çekip çevireceği kadro çok büyük farklılıklar yaratacak. Çok büyük farklılıklar bu kadro yaratmaz. Yani biraz üzerine koyar, biraz altında kalır. Teknik adamdan teknik adama değişecek olan budur. Lakin yönetimin aldığı bir karar var. Orhan Ak kararı mutlaka e, bu konuda bilinen ya da programlanmış bir düşünce var. Ben Trabzonspor'un Orhan Ak'la devam ederken e, sezon e, sonunda, yani önümüzdeki sezona Orhan Ak'la devam edeceği düşüncesinde değilim. Şimdi bazı iddialar ortaya atılıyor.
İşte Orhan Ak'la gelecek sezonda bu e, kalan haftalarda alınacak olan neticeler sonrasında Orhan Ak birinci teknik adam olarak e, önümüzdeki yılda devam edebilir. Ben e, Ertuğrul Doğan'ın ve yönetiminin böyle bir şey düşündüğünü zannetmiyorum. Efendim şu anda Orhan Ak değil de yeni gelecek, yani gelecek sezonun teknik direktörünü şimdiden belirlemiş olsaydık ve e, o teknik adam planını, programını, takımı şimdiden tanıyarak gelecek sezonun transfer planlamasını şimdiden hazırlasaydı falan deniyor. Bu gerçekten ilk bakışta doğru. Fakat ben şöyle düşünüyorum. Trabzonspor'u yönetenler bence bir teknik adamla anlaşmışlardır. Yani bu şu anda o teknik adamın çok büyük bir ihtimalle benim şu anki gidişattan anladığım ya Adana Demirspor Teknik Direktörü Montella ya da Abdullah Avcı'nın yeniden geri dönüşü. Ki Abdullah Avcı'nın milli takıma gitme ihtimali daha yüksek. Bunu her zaman sizlere söylüyorum. İlk olarak da bu ekranlardan bizler söylemiştik. Yani e, şu anda eğer Montella ise, ki büyük ihtimalle öyle gözüküyor, veya Abdullah Avcı tekrar geri dönecekse zaten Avcı takımı tanıyor. Montella ise zaten bu ligde bir teknik adam. E ne olacak? Bundan sonraki süreçte Trabzonspor'un maçlarını daha yakın ta-, yakinen takip edecek, e, eksiklerini, açıklarını, gediklerini mutlaka rapor edecektir. Yani bir taraftan Adana Demirspor'a hizmet ederken eğer söylendiği gibi Trabzonspor yönetimi kendisiyle anlaşmışsa, e, prensipte anlaşmışsa bir taraftan da mesaisini Trabzonspor'a harcayacak. Yani planlamayı yapacak. Şimdi e, böyle bakıldığı zaman da ha bir üçüncü teknik adam olmuş olsaydı ihtimal, yani ne bileyim ben Sergen Yalçın olsaydı, Şota Arveladze olsaydı, e, dışarıdan başka bir teknik adam veya ismini bilmediğimiz bir teknik adam olmuş olsaydı, evet o zaman derdim ki doğru, e, bu adamlar gelsin direkt Trabzonspor'un içine, kulübün içine otursun, baksın, futbolcuları daha yakinen tanısın vesaire vesaire. Ama belli ki yönetim dışarıdan çok fazla bir tercihte bulunma niyeti şu an itibariyle taşımıyor. Orhan Ak sezon sonuna kadar gidebilecek mi? Vallahi bilmiyorum ama e, burada neticelerin de biraz etkili olacağı e, kanaatindeyim. E, ve e, bu süreci birlikte yaşayıp birlikte göreceğiz. Ama benim e, düşünceme göre Montella ya da Abdullah Avcı ikilisinden bir tanesi yeni sezonda Trabzonspor'u çalıştıracaksa ve yönetim bu konuda kararını bu şekilde vermişse, tercihini bu şekilde düşünmüşse, şu anda her iki teknik adamı da takımın başına bu süreçte getiremeyeceğinden dolayı Orhan Ak'la çalışma zorunluluğu hissetmiş olabilir. Eğer böyle ise Orhan Ak'la devam edilmesi son derece doğal bir karardır. Ama eğer Trabzonspor sezon sonunda Veya üç beş hafta sonra Orhan Ak'tan bir anda vazgeçti. Hiç bilinmedik bir teknik adam ya da hiç düşünülmeyen bir teknik adam, dışarıdan bir teknik adam veya şu anda boşta olan bir teknik adam üç beş hafta sonra takımın başına getirecekse o zaman şu anda Orhan Ak'la zaman harcamak, şu anda Orhan Ak'la devam etmek zaman harcamaktan başka bir şey olmaz. Onun için olayı bekleyip görmek lazım. Yani Orhan Ak'la devam edilmesi evet çok son derece doğrudur. Bu da yanlış bir tabirdir. Orhan Ak e, asla devam etmemeli. Orhan Ak yanlış bir tercih falan. Bunlar, bu da yanlıştır. Yani olumlu, çok olumlu ya da çok olumsuz şekilde değerlendirmek doğru değil. Burada bir kez daha söylüyorum. Önemli olan şu. Abdullah Avcı geri mi dönecek? Montella Adana Demirspor'un başında şu anda. E, Mayıs ayında bitecek olan sözleşmesinin bitmesi mi bekleniyor? Bu iki hocadan birine karar verilmiş ise ikisinin de şu anda Trabzonspor'a gelme şansı şu süreçte bugün itibariyle olmadığı için Orhan Ak'la devam kararı doğrudur. Eğer bunun böyle olup olmayacağını sanıyorum Mayıs ayının sonlarına doğru göreceğiz. Eğer böyle bir karar çıkarsa bugünkü alınan Orhan Ak'la devam kararı doğrudur. Yok, sezon sonu ya da Mayıs ayının ortaları veya Haziran'ın başı boşta kalmış bir teknik adam, yani bugünkü süreçte Mart-Nisan aylarında boşta olan bir teknik direktörü Haziran'da veya Mayıs'ın sonunda takımın başına getirirlerse o zaman Orhan Ak'la ilgili şu an yaptıkları tasarrufun yanlış olduğunu o zaman söyleyebiliriz. Ama şuna asla ihtimal vermiyorum. Yeni sezonda Trabzonspor Orhan Ak'la birinci teknik adam olarak e, hedefine, yeni sezonun hedefine, yani yirmi üç yirmi dört e, sezon hedefine Orhan Ak'la yola çıkacak şeklindeki iddiaları çok doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Şu anda e, bir süre sessiz kalınması lazım. Her ne kadar Ertuğrul Doğan bir önceki yönetimin as başkanıydıysa da ve çok yetkili bir konumda görevini yaptıysa da yine de yanına katılan yeni arkadaşlar var. Yönetime en azından e, bu transfer dönemine, transfer döneminin hatta sonuna kadar, yani Temmuz-Ağustos'a kadar bir şans vermek lazım. Şu anda ön yargıyla çok eleştirmek doğru değil. Biliyorum bazılarınız hala Ahmet Ağaoğlu'na bir haksızlık yapıldığı şeklinde Ertuğrul Doğan'a karşı e, içinizden bir takım tepkiler geçiyor. Bunu dile getirmeye çalışıyorsunuz, sosyal medyada görüyorum. Ya da e, birebir sokakta e, Trabzonspor'a gönül vermiş insanlar bunu bana çok dile getiriyor. Ama e, şu an Trabzonspor'un bu hesaplaşmayla uğraşacak e, zamanı değil arkadaşlar.
Yani nihayetinde Ahmet Ağaoğlu ve Ertuğrul Doğan birlikte e, havaalanlarında bankların üzerinde yattılar. Beraber pozlar verdiler. Beraber icraatlarda bulundular. E, bir süre sonra istemezdi gönül. Yani bir anlaşmazlık, bir uyumsuzluk, e, bir dargınlık, bir küskünlük olsun hiçbirimiz istemezdik. Yani keşke uyumlu, anlaşarak her kararı alabilselerdi. Başkanlığı bile birbirine devredecekleri zaman bunu gönül rahatlığıyla ve e, uyumlu bir karar alarak birlikte ortak hareketle yapabilmiş olsalardı. Ben de üzüldüm. Yani kongrede biri e, kongrenin bir köşesinde, salonun bir köşesinde, diğeri diğer köşesinde. Bunlar gerçekten beni de e, etkiledi. Ama e, bunları dilememize ve istememize rağmen hani diyorum ya, Trabzon insanının genlerinde var. Biz bir süre insanlarla e, dostluklarımızı en tavan, en zirveye kadar çıkarız. Bir anda pat diye her şeyi silip atarız. Yani maalesef böyle bir yapımız var. Evet. Onun için bu bizi Trabzonspor'u daha doğrusu yönetenler de Trabzon insanı, onlarda da bunu, bu fevri çıkışları, inişleri, çıkışları, yükselişleri görüyoruz. Ne hikmetse hiçbirimiz tam bir orta yol tutturamıyoruz. Neyse bunları geçelim. Şu anda hesap zamanı değil Trabzonspor'da. Yani bu yönetime en azından bir dört beş ay, altı ay bir süre vermek lazım. Çünkü önlerinde çok önemli ekonomik sıkıntılar da var. Bu ekonomik sıkıntılar içerisinde e, Trabzonspor yönetiminin nasıl bir yapılanmaya gideceği, nasıl oyuncu kadrosundan paraya dönüştürebilecek isimlerle kadronun maliyetini azaltacağı, kaliteli oyuncular alıp alamayacağı ama alacak olduğu oyuncuların yani isimden ziyade gerçekten yararlı, e, başarıya aç ve isabetli oyuncular olması, bize e, getireceği yeni ekonomik külfetlerin ne olacağını hep beraber göreceğiz. Onun için onlara şu an için çok fazla eleştiri yapmamak lazım. Bunu derken tabii e, yaptıkları bize göre yanlış gördüğümüzde münasip bir dinle, dille anlatmaya çalışacağız. Ama asla Ertuğrul Doğan'a kızdığımız için, Ertuğrul Doğan'ı sevmediğimiz için veya Zeyyat Kafkas'ı beğenmediğimiz için veya Ahmet'i Mehmet'i işte o yönetimde olmamalıydı, nasıl olur? Böyle kişisel e, husumet duygularıyla bakarsak çok yanılırız. O ön yargıları bir kenara koymak lazım. Ama Trabzonspor'un işi gerçekten çok zor. Bu zorlu süreçte e, Trabzonspor'un büyük ekonomik desteklere ihtiyacı var. Bu bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin cebiyle olacak olan işler değil. Sponsorluklara ihtiyacı var. E, belki siyasilerin ekonomik desteklerine ihtiyacı var. Belki hani e, şu anda bir yüz on beş milyon lira girdi kulübe ve futbolculara dağıtıldı. Özellikle bu kulübe ihtar çeken oyuncular başta olmak üzere bir nefes aldı küçücük Trabzonspor. O paranın girişinde işte bir hibe şeklinde karşılıksız bir sponsor bulundu dendi. Karşılıksız hibe. Valla e, bu beni biraz umutlandırdı. Buradan açık konuşup da e, bazı şeylere dikkat çekip de Trabzonspor'u da sıkıntıya sokmak istemem. Ama hibe olması çok güzel. E, dilerim bu hibeler artarak devam eder. Eğer bu hibeler artarak devam ederse Önemli olan Ertuğrul Doğan ve arkadaşlarının bu hibe denilen paraları ya da Trabzonspor'un diğer girdilerini gerçekten doğru kullanması. Lütfen rica ediyorum ve e, sizden çok özenli davranmanızı istirham ediyorum. E, Trabzonspor'un her kuruşunu harcarken şu on sekiz otuz yaş, on sekiz yirmi beş yaş, bu arkadaşlar da bana kızmasın. Bu gruptaki arkadaşların işte bomba patlıyor, bombayı patlatıyoruz. Ya bu işlerden vazgeçelim. Bunlar günü kurtarmaya dönük hamle ve politikalar ve bunların sonunda gümlediğiniz zaman unutulup gidiyorsunuz. Ama gerçekten faydalı, sağlıklı, akılcı, ekonomiye dönük adımlar attığınız zaman yarın sahada şampiyonluk bile gelmese ama bir kupa kaldırıp ne bileyim ligi işte Şampiyonlar Ligi'ne gidecek kadar bir dereceyle de bitirseniz o zaman tarihe isminiz yine kazınır. Mesela bakın Özkan Sümer'i size devamlı örnek veriyorum. Rahmetli Özkan Sümer'in iki bin senesinde iflas etmiş olan Trabzonspor'u o yönetimiyle, hiçbirimizin beğenmediği o yönetimiyle iki yıl içerisinde ekonomik olarak bir toparlanma sürecine nasıl soktuğunu hep beraber hatırlayalım. Onun için hala konuşulduğunda ekonomik anlamda Trabzonspor'a e, çok büyük katkı yapmış ve Trabzonspor'u uçurumun eşiğinden Sayın Özkan Sümer almıştı diyenler hala çoğunlukta. Onun için Sayın Ertuğrul Doğan ve arkadaşlarının da bu e, yolda bu şekilde e, bu kararla gitmesini temenni ediyorum. Yani Trabzonspor'un transferlerinden Ertuğrul Başkan'dan veya etkili ve yetkili olan yöneticilerden ricam, eğer biraz vicdan sahibiysek ve bu Trabzonspor'u milyonlarca kişinin e, kulübü olduğunu e, hesaplarsak ve en önemlisi vicdanımızın sesiyle hareket edersek, şu e, transferlerden komisyonları cebine indiren eski mevcut yönetici tipleri ya da işte ne bileyim iş adamı tipleri, yakın dostlarınız, bunlardan uzak tutun Trabzonspor'u. Gerçekten bunlar kul hakkına girer. Bunun vebali çok büyük olur. O sebeple Trabzonspor'un bir kuruşunu lütfen kendi yönettiğiniz, kendinize ait, şahsınıza ait şirketlerin e, kasası gibi, kuruşu gibi, parası gibi düşünerek harcayın diyorum. Naçizane bu tavsiyede bulunuyorum. Trabzonspor Kayserispor'la lig müsabakası oynayacak. Ee, bununla ilgili çok fazla değerlendirmeye gerek yok. Gönlümüz kazanmak istiyor. Trabzonspor dilerim kazanır. Ee, ama Kayserispor iyi bir takım. Yani zaman zaman kötü neticeler alsa da özünde iyi bir takım, diri bir takım. Ee, Trabzonspor'un futbolcuları en azından bir kısmı paralarını aldı ya da paralarının bir kısmını aldılar. Moral motivasyonları iyi olursa, iyi konsantre olabilirseler, e, vallahi bir de bu ligin hiçbir tadı kalmadı. Yani Dünya Kupası arası, işte e, ne bileyim yaşadığımız büyük e, deprem felaketi sonrası verilen aralar. Şimdi Trabzonspor'un İşte iki haftadır maç oynamadığını falan düşünürseniz futbolculara da Allah kolaylık versin. Onların konsantre olması da çok kolay bir iş değil. İnşallah iyi konsantre olursalar Trabzonspor dediğim gibi Trabzonspor gibi oynarsa yenemeyeceği takım olmaz. Bunun için o günkü Trabzonsporlu oyuncuların nasıl ve ne şekilde, ne kadar motive olabildiklerini e, hep beraber göreceğiz. E, ben e, bu konuda Trabzonspor'a başarılar diliyorum. Milli takımla ilgili çok kısa bir iki cümle söyleyeyim. Hırvatistan karşısında bu maçın çok zor olacağını, üç ihtimale açık olduğunu söylüyor, söylemiştim sizlere. Hırvatistan e, karşısında Türk milli takımı özellikle ilk yirmi dakikada üç tane, iki tane, en azından iki tanesi çok ciddi olmak üzere pozisyona girdi. Hırvatistan'a e, ilk yirmi dakikada göz açtırmadı. Ne zaman golü yedi, milli takım dağıldı. Yani tecrübesiz bir milli takım. Ee, söyleyecek çok fazla bir şey yok. Ee, Stefan Kuntz'un e, bazı hataları, eksikleri, yanlışları, yanlış tercihleri elbette var. Yani mesela yedekte oturan futbolculardan ben en az iki üç tanesini size sayarım ilk on birde olması gerektiği noktasında. Ama bu hatalara rağmen milli takımın asıl çöküşü Türk futboluna, Türk futboluyla alakalı. üç dört yıldır, hatta beş altı yıldır ama özellikle üç dört yıldır Türk futbolu ciddi sorunlar yaşıyor. Milli takım bu gruptan çok zor çıkar. Bunu e, söylemek istiyorum bugünkü görüntüsüyle. Çünkü e, Galler ve Hırvatistan ilk iki maçlar sonunda gösterdi ki Hırvatistan, Galler veya Galler Hırvatistan ilk iki sıra için daha şanslı. Yani bu mutlaka böyledir demiyorum ama benim futbolu öngörüm, benim bakış açımdan e, takımları takip ettiğim kadarıyla gördüğüm olay şu: Galler'in ve Hırvatistan'ın şansı bize göre daha fazla. Onun için umudumuzu kaybetme, e, kaybetmeden e, milli takımımızın başarılı olmasını dileyerekten takip etmeye devam edeceğiz. Ama gerçekçi olunacaksa bu milli takımın işi bu gruptan çıkmak için çok zor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.